Şimdi kendini tanıt abicim.
Ben kendimi nasıl tanıdığım ne bileyim yani.
Şimdi
O zaman ben sorayım sana soruları.
Evet.
evet.
Sen kimin oğlusun?
<laughs> Ben Beyran'ın oğlu ya.
Adın nedir?
Atalay Ateş.
Nerede oturuyorsun?
Çanaksu'da.
Ama bitti.
<laughs>
Evet.
Şimdi isminizi tekrar ne demiştik kardeş?
Atalay Ateş.
Atalay'cığım, herhangi şehir dışında yani İstanbul gibi veya Ankara gibi bir yerde mi çalışıyorsun yoksa sürekli burada mı bulunuyorsun?
Ya önceleri ben İstanbul'da çalıştım da şimdi orada marangozdum.
Ne iş yapıyorduk? Marangozdun.
Ama şimdi 15 yıla yakındır buradayız artık gitmedik.
Evet.
Evet, anladım.
Sürekli buradayız.
Çoluk çocuk inşallah okuyorlar veya var.
Çocuklar hepsi ilkokula gidiyor. Bir tanesi Arpaçay'ında okuyor.
Evet yani.
4 çocuk var.
Hı hı, maşallah. Dün Arpaçay'da gittik, o yatılı okulu da gördük yani. Onların içinde mi?
Ay bu şeyde okuyor o. 3 Kasım'da okuyor.
Ha, çok güzel ya. Hepsi ufacık ufacık çocuklar. Evet maşallah.
Sağ ol.
Evet, sitemiz için bir şey söyleyecek misin canım? Ya, Çanaksu sitesi için.
Valla şey için ne diyeyim ben, başarılarını diliyorum. Başka bir diyeceğim yok.
Teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Sağ olsunlar.
Sağ ol güzelim. Çok sağ olasın.